to hip hop how there how there hum hum there to hip hop how there how how there Bang, bang. <laughs> Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. eşekler hep ay der ay der ay der eşekler hep ay der ay der <laughs> <laughs> ben Öbekler...